Şimdi Refika'ca bir katmer yapacağız. Katmere bakınca farklı yörelerde ve bambaşka tarifler var. E, en klasiği işte Antep'te yediğimiz o e, boz içli olan katmer. Ama onun haricinde böyle kat kat yapılan, kimisinin içine tahin konulan farklı farklı ta- tarifler var. E burada hani katmerin hani kökü nereden geliyor? İşte kat kat olmasından. Bu kat katlı başka ne şekilde yapılabilir diye düşünerek neden baklava yufkası kullanmayalım dedik. Bunun için üç parça baklava yufkam var. Üç yaprak. Şöyle açıyorum. Bir taraftan tavamın altını yakıyorum. İçine bir çorba kaşığı tereyağı koyuyorum. Katmer için fırçamı alıyorum. Şöyle açıp bir defter sayfası gibi kenara koyuyorum. Yağım eridikçe tavadan bir parça alıyorum ve baklava yufkasının katmanlarına koyuyorum. Klasik bir baklava yapar gibi bol bol değil, şöyle sadece araları birbirinden ayrılıp kabarabilecek şekilde olsun diye. İkinci kata da şöyle bir sürüyorum. Üçüncü katı da kapatınca tamamdır. Şimdi katmerimin içini yapmaya geçebilirim. Biraz alışık olduğumuzdan farklı ama çok lezzetli olacak. Yaklaşık bir buçuk çorba kaşığı kadar kaymağı alıyorum, ekliyorum içine. Dört avuç da ceviz. Cevizi de buradan alalım. Bir çorba kaşığı kadar da şeker ekleyeceğim. Ve avucumla alıyorum. İçine döküyorum. Baysom'da onu güzelce püre haline getireceğim.
Güzelce püre haline geldiler. Şimdi bunu direkt baklava yufkamın ortasına döküyorum. Hem kaymak var hem ceviz, bayağı altın değerinde. O yüzden hiç kalmasın diye sıyırıyorum. İçine bir parça daha yağ kaldırır. Dolayısıyla tereyağımdan şöyle etrafına biraz daha sürüyorum. Ve bu inanılmaz lezzetli karışımı bastırarak dağıtıyorum. Bunu isterseniz böyle hafif tahinli, belki bir parça helvalı da yapabilirsiniz. Çok güzel olacaktır o da. Hatta böyle yapıp sonra da onu mangalda da yapabilirsiniz. Üstü bir parça da islenmiş olacaktır. Böyle dağıttıktan sonra ki illa böyle mükemmel olmasına gerekmiyor. Yaklaşık yirmi santim kalınlığında böyle bir mektup katlar gibi, mektup zarfı katlar gibi kapatıyorum. Bir tarafını, üst tarafını sonra pişireceğim. O yüzden o katı da bir parça yağlıyorum. Tavamı da tekrar altını açıyorum. Şimdi tavamın içindeki yağı şöyle dağıtıyorum ve alıp tavanın içine koyuyorum. Böyle tavamda bir, bir buçuk dakika alt tarafı pişecek. Sonra da alacağım onu fırınımın ızgarasında iki yüz elli derecede son dakika böyle bir parça kabartacağım. En üst rafına da katmerimi, ocağımın altını kapatayım. Üzerinin güzelce kızarması için koyuyorum. Çıtır çıtır, böyle tereyağısı, kaymağının kokusu da üzerinde. Şimdi onu da tabağıma alıyorum. Bu da lezzetin sesi. Böyle yerleştiriyorum. Bol muhabbetli, keyifli kurduğunuz sofralarda bu güzel lezzetlerin size eşlik etmesi dileğiyle herkese iyi Ramazanlar ve afiyet olsun.